Her şeyden önce, Monsieur Myriel'in başına geçen sıra dışı olaylar halk arasında uzun süre konuşulmuştu. Monsieur Myriel'in gençliğine dair bilgilerin çoğu kesinlikten uzaktı. Aile kökenine gelince, onun Provence bölgesinde saygı gören eski bir aileye mensup olduğu söylenirdi. Kimi iddialara göre ailesi ihtilal döneminde yıkıma uğramış, Monsieur Myriel de bu süreçte uzun yıllar İtalya'da yaşamıştı. Onun nasıl olup da piskoposluk makamına ulaştığı sorusuna verilen yanıtlar da çeşitlilik gösterirdi. Kimileri bir mucize sonucu Papa'nın özel iltifatına mazhar olduğunu anlatırdı. Kimileri ise onun İtalya'da yaşadığı zamanlarda kutsal bir hayat sürmesiyle dikkat çektiğini söylerdi. Öyle ya da böyle, gerçek olan şuydu. bin sekiz yüz altı yılında Napolyon'un isteğiyle Digne Piskoposu olarak atanmıştı. O gün bugündür halk ona hoş gelen anlamına gelen Bienvenu lakabıyla seslenmeye başlamıştı. Bu ad onun karakterine kusursuz bir şekilde uyuyordu. Monsieur Myriel Digne'ye geldiği gün tüm kasaba halkı onu görmek için sokaklara dökülmüştü. Fakirler, hastalar, çocuklar, hepsi onun mütevazı görünüşüne ve tatlı gülümsemesine hayran kalmıştı. Monsieur Myriel, gösterişli at arabaları yerine eski püskü bir katır üstünde yolculuk etmeyi tercih ediyordu. Yanında taşıdığı tek şey bir dua kitabı ve küçük bir seyahat çantasıydı. Halk, onun ilk vaazından itibaren büyülenmişti. Sözlerinde kibir yoktu, aksine her kelimesinde alçak gönüllülük ve merhamet hissediliyordu. Sıcak sesiyle herkesin kalbine dokunuyor, inançsız olanları bile düşündürüyordu. Digne'deki hayatı boyunca Monsieur Myriel lüksü elinin tersiyle itmiş, kendisini bütünüyle fakirlere, hastalara, mahkumlara ve ezilmişlere adamıştı. Kendisine ayrılan piskoposluk gelirlerinin büyük bölümünü sadaka olarak dağıtıyor, geri kalanıyla da zar zor geçiniyordu. Kendisi basit bir hayat sürerken, ihtiyaç sahiplerinin hayatına ışık olmaya çalışıyordu. Halkın gözünde Monsieur Myriel bir piskopostan fazlasıydı. O, adeta Tanrı'nın yeryüzündeki yansımasıydı.